Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 345 yayınlarının 2022 model tyt Türkçe Soru Bankası'nı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlıca her zaman yapmış olduğumuz gibi kitabın boyutlarından başlayacak olursak, evet, kitabımızın boyutları klasikleşmiş olan 345 yayınlarının boyutu olan A4'ten yaklaşık olarak bir parmak genişliğinde ve uzunluk olarak da A4'ten yarım parmak kısalığında bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitabımızın sayfa sayısının 440 olduğunu ve soru sayısının da 2085 olduğunu, aynı zamanda soru sayısının detaylı bir şekilde dağılımını da sizlere vereceğimizi söyleyelim arkadaşlar. Kitabın video çözümlerine ulaşmak için burada bize bir yönerge verilmiş. Buna da geri döneceğiz ve kitabımız toplamda 7 üniteden oluşan ve sonunda karma dil bilgisi sorularının da olduğu bir kitap olmuş arkadaşlar. Her ünitenin başında alt başlıklarıyla beraber verilen kitabımız bu şekilde kazanım odaklı sorularla bizleri karşılıyor. Kitabımızın yazarı Müslüm Kaplan hocamız başta olmak üzere 345 yayınlarının komisyonu arkadaşlar ve kitabımızın 3 yıllık bir kitap olduğunu, 3 yaşında bir kitap olduğunu söyleyerek başlayalım. Kitabımız 345 yayınlarının klasikleşmiş sistemi olan kazanım odaklı ÖSYM tadında sorular ve orijinal soruların ardından da karma sorular bölümü olmak üzere toplamda 4 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Bununla beraber bu yıl 345 yayınlarının kitaplarına eklenmiş olan konu anlatım videolarının da burada bizlere kare kodu ve aynı zamanda kaçıncı video olduğu da bizlere verilmiş. Devamında kitabın cevap anahtarı bizlerin de Türkçe ve özellikle paragraf kitaplarında istediğimiz şekil olan kitabın sonuna yerleştirilmiş olması da dikkatimizi çekti arkadaşlar. Bu şekilde kitabın cevap anahtarını kitabın sonunda görüyorsunuz. Üniteler buraya yazılmamıştı. Onları da biz sizler için buraya yazdık arkadaşlar. Evet, son ünitemiz olan 7. ünite ve karma dil bilgisi bölümüne kadar bunları sizlere yazdım. Devamında sizlere kitabın konu konu ve bölüm bölüm detaylı soru dağılımına gelecek olursak, kitabımızda kazanım odaklı 559, ÖSYM tadında 928, orijinal sorularından 125 ve karma sorularından da 473 olmak üzere toplam 2085 soru bulunuyor arkadaşlar. Ve kitabın konu konu detaylı soru dağılımına gelecek olursak 585 adet anlam bilgisi ve paragraf, 262 adet ses yazım noktalama, 86 adet sözcük yapısı, 370 adet isim soylu sözcükler ve bunun alt başlıkları, 291 adet fiiller yani eylemler, 249 adet cümle bilgisi ve 242'si de anlatım bozuklukları bölümü olmak üzere toplam yine 2085 soru yapıyor arkadaşlar toplam soru sayımız. Devamında kitabımızın ne kadar güncellendiği hususuna gelecek olursak yazarımızdan aldığımız bilgiye göre %25 ila 30 civarında toplam bir güncellemeye tabi tutulmuş arkadaşlar kitabımız. Bununla beraber bu dağılımın kimi bölümlerde daha yüksek olduğunu, kimi bölümlerde daha az bir güncelleme oranıyla tutulduğunu söyleyelim. Kitabımızın video çözümlerine kitabın giriş bölümünde bahsettiğimiz şekilde olan 345 yayınlarının yeni video çözüm uygulaması olan 345 dijital uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımızın çözümlerine ulaşmak için 345 yayınlarının dijital uygulamasını indirdikten sonra burada Görmüş olduğunuz kare kodu uygulamaya tanımlayarak kitabımızın video çözümlerini açabilirsiniz. Ayrıca burada görmüş olduğunuz ibarede de videoların yüklenmesi 30.09.2021, yani benim de bu videoyu çekmiş olduğum güne kadar tamamlanacaktır ibaresi var arkadaşlar. Kitabımızın geliştirilebileceği yerlere gelecek olursak, cevap anahtarı eğer sona konumlandırılmamış olsaydı bir Türkçe ve paragraf bölümünden de yoğun bir şekilde soru içeren bu kitaptan cevap anahtarını sona almasını isterdik arkadaşlar. Ancak kitabın cevap anahtarının zaten sonuna alınmış olması bizlerin hoşuna da gitti. Kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak kolay, orta ve zor bölümlerden oluşan kitabımız small'dan başlayarak large seviyesine kadar geliyor. Hatta yer yer large'ın da üzerine çıktığını bizlere hissettiriyor arkadaşlar. Bunun devamında kitabın ayırt edici özelliklerine gelecek olursak yıllardır güncellenerek olgunlaşması ve ÖSYM tadında soruları deriz arkadaşlar. Kitabın fiyatına internet üzerinden 48 ila 60 lira arasından ulaşabilirsiniz ve kitabı en güncel bir şekilde acil kitap ve en aktiften ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitabın rozetlerine gelecek olursak bir komisyon rozeti, bir video çözümü, 3 yaşında bir kitap olması ve baskı ve dizgi kalite rozetlerini kitabımıza veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki videoda hangi incelemeyi istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Son sayfaları da sizlere gösteriyorum. Evet, bu şekilde karma sorular bölümü ve kitabımız bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.